Biz girmiyoruz.
Bursaspor Başkanı da bir açıklaması var hocam, eski hocamız
Ahmet Bey, Ahmet Bey, ha,
En azından kamuoyunu bilgilendirmek adına.
e, oyuncularımızı ayartıyor şeklinde. Ona ne söylemek ister?
ha, yani ayartmaya yeni mi başlamışım yoksa daha önce de var mıydı böyle bir huyum benim? Ben bilmiyorum da. Ya ayartmak diye, ya daha doğrusu sizin ifadenizden daha farklı bir ifadeyle bugün gazetede bana yansıdı. Tabii bunlar konuşuluyordu. Ee, oyuncuların kafasını karıştırdı, aklını karıştırdığı söylendi. Ben bir sene çalıştığım dönemde eğer benim hangi oyuncunun aklını karıştırdığını söylerse bize sevinirim. Ee, ben kulüp başkanlarına cevap vermem doğru değil. Kaldı bir yılda, bir yıl birlikte çalıştığım büyük bir camianın başkanıdır. Bursa büyük bir şehir, büyük bir camia. Ee, oradan neden ayrıldığımın ifadesi zaten bunun içerisinde gizli. Ee, şunu söyleyeyim, ben geçmişten bugüne kadar bir yılda değil, aşağı yukarı e, kırk beş yıldır bu futbol içerisindeyim. Bir tane oyuncu bana desin ki benim aklımı karıştırdı, ben o adamın alnını karıştırırım. Onun için biraz daha dikkatli konuşmak lazım, seviyeli konuşmak gerekiyor. Dediğim gibi başkan olabilirsiniz, hoca olursunuz, oyuncu olursunuz ama adam olmak çok daha önemlidir. Oyuncu da orada zaten. E, Fernando, Belişu, Sivelli, Şener, şimdi Bakan bunun, Volkan'ın, bir sürü oyuncu adı geçiyor. Onların hepsinin aklını ben mi karıştırıyorum? Eğer satmak istediğiniz bir oyuncu varsa bunun başka bir yöntemini bulmak gerekiyor. Ama oyuncularla ilgili söyleyeyim. Ayrılacak her Bursaspor'da oyuncu ayrıldıktan sonra bonservisi yoksa o oyuncular hep değerlidir. Hepsini almak isteriz. Kaldı ki başkanla ilgili kanaatini elinde mukavele yaptığı oyuncuya sorsun. Şu anda elindeki oyuncuya sorsun, bana sormasın. Ben bunları söyleyerek başkanı üzmek istemezdim. Çünkü hiç konuşmadım Bursaspor'la ilgili. Konuşmak da istemiyorum. Çünkü yanlış anlaşılır diye, ama bu şekilde şahsıma atfedilen hakaretleri de aynen geri iade ediyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.